Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüya. YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Size öncelikle küçük bir uyarı, yani küçük bir şey söyleyeceğim. Daha sonra videoya başlayalım. Öncelikle söylemek istediğim şey, en son attığımız korku videosunu çok fazla istemiştiniz. Korku videosunu attım ama 11 saat geçti ve neredeyse hiç like almadı daha. Umarım hani beğenmişsinizdir. İzlenmesi de daha çok az. O videoyu izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü ciddi anlamda Esila ile çok fazla korktuk. Ve çok fazla şey yaptık. Umarım beğenirsiniz yani. Neyse arkadaşlar, şimdiki videomuzda yazlığa geldik. Biliyorum kış hava ama burası yaz. Sonuçta burası Toca Life dünyası. Burada <laughs> hava yaz. Dışarıda ne kadar kar olsa bile. Her neyse, biz havuza gideceğiz işte. Masaj yaptıracağız vesaire vesaire. Ve burası bizim yazlığımız. Size ilk önce burayı tanıtayım. Ve bugün kimler var? Yine bildiğiniz takım var aslında. Esilay.
Merhaba.
Nehir. Merhaba. Elif Miray. Merhaba. Ve Poyraz. Merhaba. Bugün arkadaşlar yazlıkta bir günümüzü çekeceğiz, vlog. Burası Esilaylarla bizim babamızın ortak yazlığıymış. <clears throat> Yazlığı size bir tanıtayım. Burası havuz, böyle teras gibi bayağı. Şu ağaçta böyle Hindistan cevizi falan yetişiyor. Basket sahası. Böyle. Burada masalar var. Şezlonglar, havuz. Ve burada da masa var yine. Daha sonrası burası... <laughs> Daha sonra burası mutfak arkadaşlar. Şu şekilde ve burada Hüseyin abi merhaba ve Keriman abla var. Merhaba çocuklar. Şöyle işte böyle mutfak. Böyle odası, bura yatacağımız oda. Ben ve Esilay burada. Nehir burada. Elif Miray şu Beşik'te ve Poyraz da alt katta. Burası da böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz ilk önce havuza yüzeceğiz ve biz havuza bayılıyoruz. Havuza bayağı eğleneceğiz. Akşam yemeğine gideceğiz. Evde yemek istemiyoruz çünkü buraya gelmişken hani buraya özgü yemekler yemek istiyoruz. <clears throat> Şapkamı çıkartacağım, ben havuza direkt atlayacağım. Nehir zaten havuzda ve kamera Allah'tan su geçirmiyor. Bandımı da çıkartayım.
Ben de havuza gireceğim. Ben de şapkamı falan çıkartayım.
İsrail biraz hasta gibi arkadaşlar.
Burnum tıkalı ya, sesim gitti. <clears throat>
Evet arkadaşlar, ben de atlıyorum. Hoppa. Biz de. Hop. Yap. Yap ya, beni bırak. Tamam be, bıraktım. Cumbalabom. Arkadaşlar biz burada bayağı bir yüzeceğiz. Akşama kadar yüzeriz herhalde. Sonra masaj yaptırırız belki. Akşam yemeğine gideriz öyle. Arkadaşlar biz şimdi akşam yemeği için çıkacağız. Başka bir mekanda yiyeceğiz. <clears throat> Şimdi çıkıyoruz. Çocuklar dışarıda bizi bekliyor.
2 2.
Arkadaşlar şimdi geldik yemek yemeye. Ben böyle bir yemek söyledim. Adını şu an unuttum. Nehir'de pizza var. Poyraz'da dana bonfile var. Elif Miray'da mantar soteli bir şey var. Esilay'da böyle değişik bir şey var. Öyle yani. Yiyeceğiz şimdi. Biz bunları yiyeceğiz. Eve gideceğiz. Uyuyacağız. Öyle yani. Başka bir bok yapmayacağız. Arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Bu video aslında normal bir videoydu. Ama şuraya bakın. Arkadaşlar tabloya yanlışlıkla Esilay'ın eli çarptı. Tablo düştü yere. Böyle bir şey çıktı.
Bunun ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar?
Ya bilmiyorum.
Veya bir sayı tutturup şurayı açabileceğiz. Şunu.
Olabilir.
Bir şeyler oluyor ama.
Üf, bilmiyorum ya.
Neyse biz yiyelim ya.
Arkadaşlar çok garip. Bu restoranda da bir şeyler oluyor olabilir yani. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere evde. Arkadaşlar iyi geceler. Bu kısa bir video oldu ama ciddi anlamda çok korktuk. Her neyse görüşmek üzere. Esra'yla bir tane korku evi tasarlamayı düşünüyoruz yakın bir zamanda. Eğer tasarlarsak size mutlaka videosunu atarım. Görüşmek üzere, bay bay.